Herkese merhaba.
Herkese merhaba. Yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün yanımda Almina var. Bugün sizinle birlikte bir mukbang videosu çekiyoruz.
Evet.
Almina'nın kanalında da lise tavsiyeleri videosu çekeceğiz.
Evet.
Onu da aynı anda aynı anda mı paylaşırız bunu?
Ee, o belli olmaz da yani koyar bir yerlere.
Ben yine de Almina'nın videosunu açıklamalar kısmına koyarım. Paylaştığında da artık hangimiz paylaşırsa şu yanda i butonundan da yine gidebilirsiniz onun videosuna. Daha fazla uzatmayalım çünkü yemeklerimizin soğumasını istemiyorum.
Çünkü ben çok acıktım. İkimiz de galiba denemeden çıktık değil mi?
Ben de sen. Ben de bayağı acıktım. Aynen, ikimiz de bir de sınavdan çıktık. Ama ben gelmeden önce yine de yaprak sarması yedim.
Şaka mısın? <laughs> Hiçbir şey yemedim.
<laughs> Yedim ben. Bugünkü mukbang yapacağımız yemeğimiz hamburger olacak. Bak oyuncak.
Şaka gibi.
<laughs> Ben Kids Burger yediğim için bana her zaman oyuncak da gönderiyorlar.
Ya ben anlamıyorum seni. Nasıl Kids Burger'le doyacaksın çözemedim.
Doymuyorum ki ama hani anlarsın ya.
Acaba sesimiz güzel gidiyor mudur? Bir de bu müzikten telif yer misin?
Yok, yemem.
Yemez misin?
Ondan yemiyorum.
Zaten garip bir müzik.
Duyulmuyor bile. Neyse, bunu sonra bakarım ben. <laughs> Şimdi size de Instagram'dan... Ay bu çok kötü kokuyor. Küçük olan benim büyük ihtimalle.
Hı hı.
Bu da Big Mac.
Galiba Türkiye'de bu mukbang'i mukbang öyle gibi.
Mukbang.
Anladın mı? Öyle gibi.
Ne?
Ne mukbang gibi ama aslında mukbang.
Bir şey değil mi? Bu şeyden dolayı.
Bunu doğru söyleyebilene ödül veriyorlarmış.
Koreliler mi ne? Bu Koreliler buldu galiba.
Evet, böyle yalnız kalmasınlar diye yemek yerken insanlar. Ben bayağı izliyorum aslında böyle videoları.
Aynen.
Hoşuma gidiyor yemek yerken.
Ben benim hiç rahat edemiyorum biliyor musun? Ben o videoları izlemekten hiç rahat edemiyorum evet.
Gerçekten mi? Ben bayağı seviyorum.
İlk soruyla başlıyorum.
Başla.
İlişkiler ve aşk hakkındaki fikirlerimiz sorulmuş. Senin düşüncelerin neler? Çünkü senin uzun bir ilişkin var.
Evet, benim uzun bir ilişkim var.
<laughs> Yaklaşık üç yıldır mı? Kaç yıl oldu?
Üç olacak. Üç olmadı da yani oluyor. Birkaç ay sonra oluyor.
Maşallah, nazar değmesin. Görüşlerin neler aşk hakkında?
Aşk hakkında görüşlerim. Bence bizim yaşımız için hani olmasa da olacak bir şey. Böyle sevgilin falan yoksa ki hani sen bence de hani sen de yok değil mi? Bence gayet güzel bir şey yani.
Hmm.
Çünkü çok kafamızı yoruyor bence. Ama tabii ki iyi yanları da var. Böyle ben sevgilime hani sevgili gözüyle değil de daha çok böyle arkadaşımmış gibi baktığım için o beni bir yandan mutlu ediyor.
Dost.
Çünkü hani en yakınım, aynen en yakın haline geliyor.
Olması gereken de o bence.
Ve böyle hani onunla vakit geçirmekten bir süre sonra böyle hani onsuz yapamaz hale geliyorsun. Alışkanlığın gibi oluyor. Bence o noktada birazcık sınır koymaları lazım. Yani sürekli onunla olmamalısın. Biz zaten öyle değiliz. Yani mesela ben bazı ilişkiler görüyorum. Hani sürekli birlikteler. Bu olabilir. Bunu yargıladığım için söylemiyorum ama ya bu bence bir noktadan sonra hani özel hayatı kısıtlayan bir şey. Yani sonuçta ikinizin de hani kendine özel bir hani <laughs> hayatı olmalı yani, ne diyeyim.
Katılıyorum.
Evet.
Benim e, on yedi yıllık hayatım boyunca pek bir ilişkim olmadı.
<laughs>
Flörtlerim oldu ama onlar da geldi geçti. O yüzden aşk hakkında hiçbir fikrim yok. Hani
Bu arada en iyi dönem bence flörttür.
İşte yani kıyaslama şansım olmadı ama düşününce sanırım öyle.
Yani öyle. Çünkü yani hiçbir şekilde hiçbir şeyine karışamaz. Normal ilişkinizde de karıştırmayın da.
<laughs>
<laughs> Ama bir noktadan sonra yani, yani sevgili olmaktan çok flörtleşmeyi özlüyorsunuz bence.
Güzeldir ya bence de. Almina bu yıl gidiyor sınava bu arada. Bir yaş büyük.
İnşallah giriyorum.
Benim en azından hala bir yılım var.
<laughs> Şanslısın mı acaba? Sene dershaneler kapatılıyor ya.
Değilim ben. Evet. Çok meşgulüm.
Biraz zor. Evet, başka soru.
Diğer sorumuza geliyorum. Aynen. Sivilce geçmek için tavsiye.
Wow. <laughs> Benim ya şöyle aslında senin var mı bilmiyorum ama benim böyle hı hı.
Ya benim küçük küçük çıkıyor. Ve hani <laughs> sabah akşam yıkıyorum sadece. Cildi temiz tutmaya özen gösteriyorum. Bir de yağlı yemekler çok sivilce yapıyor. Onu azaltmaya çalışıyorum. Benim yaptığım şeyler bunlar yani, bu kadar.
Evet. Ben söylüyorum. Ben yağlı yemek yerim. <laughs>
Ben de yiyorum işte. <laughs> O yüzden böyle.
Azaltma. <laughs> Şey ya, ben şeye inanıyorum.
<laughs>
Senin gibi bak böyle küçük küçük sivilce gibi değil de hani böyle pütür pütür olunca kesinlikle probiyotik için.
Pütür.
Ya bunu doktorunuza falan sorun da.
O ne ya?
Ay, e, probiyotik böyle bağırsağımız için faydalı olan bakterilerdir. Biyoloji bilgim çok iyidir.
Aa evet.
E, ve onları almadığın sürece hani vücut tepki gösteriyor ve yüzüne falan vuruyor. Ben hep içiyorum galiba, ondan ki sivilcem yok yani. Çıktığında da böyle hani şuralarımda falan.
Reçeteyle mi satılıyor?
Yok hayır, direkt alabiliyorsun. Vitamin gibi bir şey yani. Herkes nasıl kullanması gerekiyor. Bu e, kefirlerde, ayranlarda normalde probiyotik olması lazım.
Probiyotik var mı?
Ama günümüz şartlarında onların için o kadar fazla kimyasal koyuyorlar ki onlar da probiyotikten bayağı girdim.
Hmm. Çok bilimsel bir yola girdim.
<laughs> Onlar da probiyotikten çok her şey var yani. Hani sağlık açısından hiçbir şey yok gibi. O yüzden gidin alın için. Bak bu bayağı önemli. Ama hani böyle büyük büyük sivilceleriniz falan varsa hani içi böyle iltihap falan olur ya böyle büyük.
<laughs>
Onun için ya böyle benim kullandığım bir sivilce kremi var. Hani merak ederseniz merak ederseniz Pelin'e sorun, ona söylerim yani.
Abi yok, hamburgerler ya.
Ee, o iyi yani. Sivilce kremi kullanın. Yüzünüzü her sabah yıkayın. Ben böyle yapıyorum yani. Siyah nokta bandı falan çok kullanmayın. O daha çok sivilce çıkartıyor.
Aynen kullanmayın, çok kötü yapıyor. Ben de hiç beğenmiyorum.
<laughs>
Hamburger mi pizza mı? Hamburger. Benimki çok küçük. <laughs> Bir de sen yemedin ki. Motivasyonunu kaybettiğinde ne yapıyorsun? İkimiz de soruyoruz.
Evet.
Şöyle, ben daha on birinci sınıfım. Ve ben biraz çok motivasyonumu kaybedip daralıyorum aşırı.
Ama ne konuda motivasyon? Mesela ders mi?
Ders çalışma konusunda yani şey, çok çalışıyorum mesela bir konu hakkında böyle diyorum ki motive oluyorum, yapacağım, yapacağım, yapacağım.
Hayat mı? Hı hı.
Sonra herhangi bir denemeye giriyorum, olmamış.
Hı.
Hani ben o kadar çabalamış ve anlamış olduğumu düşünmüştüm ki hani olmuyor bazen.
Anladım. O bana da oluyor.
Aynen. Sonra diyorum ki benden bir cacık olmaz.
Öyle deme.
Sonra motivasyonumu yitiriyorum ve çalışmayı bırakıyorum. Sonra yine toparlıyorum ama biraz geç oluyor.
Ya o herkes oluyor bence ama şey yapmak lazım.
Mesela sen bir on ikinci sınıf olarak insanlara nasıl tavsiye verebilirsin motivasyonu şey yüksek tutmakla ilgili?
Hı hı. Şimdi şöyle, ben genelde hani motivasyon düşünce Sevdiğim şeyleri yaparım. Mesela özellikle de YouTube kanalı bu yıl açmamın sebebi bu yani. Hani insanlar diyor ki on ikinci sınıfta ne yapacaksın? Hani çok zor. Gerçekten zor yani, bayağı vaktimi alıyor ama bunu severek yaptığın zaman hani seni motive ediyor. Ben sabahladım bir kere bir tane videomu editlemek için. Hani kolay ya, şöyle edit yapmak dünyanın en zor şeyi değil ama vaktinizi alıyor yani, onu oraya koymak, onu oraya koymak falan.
Hmm. Gerçekten çok zaman alıyor.
Ve şimdi ben daha yeni başladım yani, sen daha iyi bilirsin hani. Ee, böyle oturup bilgisayar başına şey oluyorsun hani, böyle gözlerim falan ağrıyor. Ben o konuda şey yapıyorum, sevdiğim şeyleri yapıyorum motive olmak için. E, voleybol oynuyorum, işte video editliyorum falan, o tip şeyleri yapıyorum. O sonra insana şey uyandırıyor. Hayatta sevdiğin şeyler de var, <laughs> dersten önemli şeyler de var. O yüzden onları yaptıktan sonra hani daha mutlu hissediyorsun. Çünkü ben bazen hayata karşı da motivasyonumu yitiriyorum.
<laughs> O bende ne oluyor?
<laughs> Diyorum ki ben sadece uyumak istiyorum.
Yeter artık, asmam lazım kendimi.
Ben sadece uyumak istiyorum falan oluyor. Ona voleybol oynayın. <laughs> Spor yapın. O iyi oluyor. Bu yıl çok kilo aldım. Çok kilo aldım yani.
Ben de iki, ben de iki kilo aldım.
Sen zayıfsın, ben aşırı kilo aldım.
Ben bir ayda mı iki kilo mu aldım?
Ben tartılmıyorum abi, ben yok. Ben tartılmam.
Gerçekten mi?
Ben yok, çok. En az on kilo almışımdır.
Yok be, o kadar.
Yemin ederim almışımdır. Çok kötüyüm. Olmuyor kıyafetlerim önüm yani pantolonlarım falan şey kapanmıyor, anlamadım. Çünkü oturuyoruz sürekli yani on ikinci sınıf olmanın en kötü yanı bu.
Ya.
Ve değmiyor yani. Gör, birkaç ay sonra göreceğim.
E bir de oturduktan sıkılıyorsun, yemek yiyorsun falan. Ay evet, sonuçlarını öğrenince.
Birkaç ay sonra evet.
Ben bunun için mi çalıştım ya?
<laughs> İki buçuk milyon kişi falan giriyor yani. İyi kötü herkes bir yere giriyor da yani.
Hedefin kaç bine girmek?
Öyle bir hedef koymayın. <laughs> Koymayın. Ya şöyle hedef ne? <clears throat> İlk yüz bin içinde olmak bence hani üniversiteye girmek için yeterli. Ama tabii ki bu bence birçok kişi için geçerli. Herkesin hedefi işte üniversitenin burslusu ya da devleti otuz binle alıyor genelde, hani otuz bin civarında. Öyle bir şey olursa iyi olur.
Ne olmak istiyorsunuz? İkimiz de mimarlık okumak istiyoruz İstanbul'da.
Hı hı.
Ben kazanabilirsem İtalya'da gitmeyi çok istiyorum. Yakın takipçilerim biliyordur zaten. Kardeşin var mı? Abin falan. Benim ablam var mesela. Senin de abin var. Bir tane.
Evet. <laughs> Bir tane abim var.
Kaç yaşında?
yirmi sekiz.
Şey diyeceğim, benim hamburgerim bitti.
Çünkü şu kadardı hamburgeri.
Hayır, o kadar değil mi? Patates yemeye devam edebilirim. Hı, arkadaşlarınız nasıl başladı diye bir soru var. Anlatmak ister misin?
Anlatayım. Kamera da başladı. Ya biz zaten aynı okuldayız da.
Hı hı. Zaten bütün YouTuber'lar T E D'den biliyorsunuz. <laughs>
Öyleymiş. <laughs> Şey, e, ya niye bence öyle biliyor musun? Ona da bir şey söyleyeceğim. Bence bizim okul fazla sosyal. Onunla alakalı. Bir de biz böyle insanlara karşı falan hani özgüvenliyiz ya. Ne bileyim ya, bence ondan. Bizim okul onu çok iyi veriyor. Bence o yüzden bizim okulda çok fazla YouTuber var.
Olabilir ya.
Neyse şey.
Aynen, hani kim yargılamayı düşünmüyoruz. Yani bizim okulda çünkü çok fazla insan şey yapıyor, insanları yargılıyor, eleştiriyor.
Aynen. Evet.
Hani bir süre sonra artık insanlar takmamaya başladı.
Ben kimseye takmam.
Çok rahatsız yani o konuda. O yüzden onu bir takmam.
Şey diyecektim ha.
Şey, ben e, Almina'nın kullandığı kamerayı çok beğeniyorum. <laughs> Bütün YouTuber'larda var zaten bu Canon'un G yedi X'i. Şu anda da onunla çekiyoruz. Onu almış.
Hı.
Sonra ben de bir post atmıştım işte. Bir mu aynen aynen.
Tam böyle denk geldi.
Tam aynı sıralarda hani böyle bir mucize olsun falan böyle. Bana biri bunu alabilir mi falan oldu.
Herkes bir lira atsa oluyor falan da.
Oluyordu yani. Sonra kimse para atmadı.
Sonra ben de dedim ki ya aslında atar.
<laughs> Ya atan atacaklar vardı var ya.
Yani.
Ama hani olmayacak bir şeydi bu. Neyse sonra Armina çok pahalı.
Ya bir de pahalanmış çok her şey.
Almina sonra yanıt verdi bu postuma, yanlış hatırlamıyorum.
Hı hı.
Ne demiş?
Story koymuştun işte. Demiştim ki aa sen de mi istiyorsun, ben de yeni aldım falan diye öyle konuştuk yani. Konuşmayı ben başlattım. Yani aynı okulda hep görüyordum yani zaten de.
Görüyor muydun?
Görüyordum.
Hiç bana öyle demedin.
Ama bir dakika.
<laughs>
Seni hiç görmedim dedim değil mi?
Evet.
Ben de gördüm. <laughs> Ben sana niye seni hiç görmedim dedim.
Yok sen söyle.
Ya.
<laughs> Biz ne konuşuyorduk?
Biz ne diyorduk ya?
<laughs> Nasıl tanıştık?
Böyle tanıştık yani.
Aynen, sonra bir teneffüs buluşalım falan dedik. Buluştuk. Sonra bir daha buluştuk. Sonra video çekelim dedik. Sonra tamam dedik. Öyle. Şimdi de video çekiyoruz. En sevdiğiniz renk ne?
Lila.
Benim de beyaz. Ha, siyah giymenden bayağı belli.
Ben böyle pastel tonları çok severim. Pembe, lila falan.
Pantolonları çok güzel, evet. Nasıl bu kadar zayıfsınız?
Nız derken?
<laughs>
Nız? Seni çoğul zannetmiş galiba. Ben zayıf değilim o konusu. <laughs>
Ben de iki kilo aldım.
Ne diyorsun Pelin, ne?
Ya yemin ederim yani.
Tamam almış. Ama içine içine almış görünmüyor.
Evet al. Göbeğimi alıyorum ben. Benim genetiğim şey, bacaklarıma gelmiyor.
Bacakların zayıf.
Hep göbeğimde birikiyor.
Benim de hep kolumu falan geliyor.
Göbeğimi gizleyebildiğim için in şey şişko durmuyorum.
Evet. Nasıl zayıf kalıyorsun bilmiyorum.
Ama çok kalmıyorum. Göbeğimi gizlemeyi biliyorum. Hangi dizileri izliyorsun?
Hı, Riverdale izliyorum yabancı olarak.
Oha, o on yıl önce falan modası geçti onun.
Moda da izlemiyorum ben hani.
Ya o zamanlar izlemiyor muydun?
Seviyorum. O zamanlar başka dizilerim vardı. <laughs>
Hmm. Ben
Ama biraz korkuyorum ben onu izlerken. O yüzden kesik kesik izliyorum.
ben bıraktım, sıkıldım ya.
Şey izliyordum, Lucifer izliyordum.
Ona başladım ben, sonra bitiremedim.
Aynen.
<laughs>
Şey, Türk dizisi de geçen yıl deli gibi ufak tefek cinayetler izliyordum ama deli gibi izliyordum. Bu yıl hiç izlemedim.
Hmm.
Yani ikinci sezonu yok bende.
Ben de hiç izlemedim. Ben şu sıralar çok dizi izlemiyorum. Ama en son şey izledim. Girl Boss diye bir dizi var.
Hmm.
Netflix dizisi. Onu izledim. Böyle şey güzel, eğlenceli bir dizi.
Yeni soru, yeni soru.
Hatırlamıyorum. Kendi paranı kazanıyor musun? Evet. Sen kazanmaya başlamadın. Sen AdSense'ini halletmeyi biliyor musun?
Ben başlamadım. Ya galiba onu aktifleştirmek falan gerekiyormuş.
Hı hı.
Bir şeyler yaptım ama hani tam yaptım mı emin değilim. Bir de o galiba bir süreç içerisinde oluyormuş o bir şey gönderiyorlar şu an.
Ha, bin takipçim falan olması lazım. Adresine şey, onay kodu geliyor.
Hmm. Ben, ben kazanmıyorum.
Evine. Ben kazanıyorum ama çok az. YouTuber'lar çok kazanmıyor.
Nasıl ders çalışıyorsun? Nasıl motive oluyorsun? Nasıl ders çalışıyorsun?
Kitabı kalemi koyuyorum. <laughs> Ya o günün şeyini genelde e, okulda zaten bir şey yapmıyoruz.
Benim, benim de aklıma gelen ne oluyor biliyor musun?
Hani serbest bırakıyorlar. E, dershane önemli.
on ikilere sadece.
Dershanede verilen onlar da işleniyor da.
Bizde gayet de öyle güzel ders işliyorlar ki.
on biri önemli ama. on bir derslerini iyi anlarsan sıkıntı yok.
Ben şeyi anlamıyorum, fizik.
Onu ben de anlamamıştım. <laughs> Bir şey diyemeyeceğim. Öyle yani o gün dershanenin verdiği şeylere bakıyorum ama ben bu aralar birazcık çalışma düzenimi bozdum ya.
Neden?
Çünkü öyle oluyor. Verimin düşüyor bir süre sonra.
Tabii, tabii canım.
Yani öyle bir şey oldu şu an.
Yükseliyor.
Neyse.
Hayatında en eğlendiğin gün.
Çok güzel bir soru. Oha.
Allah.
Çok güzel bir soruymuş ama benim bir sürü gün var. Hangisi söyleyeceğim?
Benim böyle aklıma gelen bir gün yok.
Ya ben abimle çok eğleniyorum. Ya ben bir de şey yapmıştık biz. Voleybol takımıyla kampa gitmiştik.
Hmm.
Mesela orada çok bir gün şey olmuştu. Anlatayım ona. Maç çıkışı yenmiştik ve böyle yenebileceğimizi düşündüğümüz bir takım değildi. Çünkü antrenmansızdık. E, kampa gittik. Böyle yatıyoruz. Açık büfe yemek falan böyle. Hani o gün salmıştı yani antrenörümüz. E, ondan sonra maçı kazandık böyle. Bayağı da fark attık falan. Sonra çok sevindik falan böyle. Kıyafetlerle havuza atlamıştık otelde. O gün çok güzeldi.
Aa.
Evet.
Ben hayatımın ne kadar monoton olduğunu bir daha gördüm. Öyle aklımda kalan şey bir gün yok. Londra diyeceğim, Londra da pek parlak değil.
Aa sen lan şeyi anlatsın Pelin. Parası çalınmış.
Onu, onu biliyorlar, izlemişler. Videoyu şuradan izleyebilirsiniz. Hemen koyarım.
Sen bana anlat onu, olur mu?
Evet, bir anda bir geçiş oldu çünkü kapanışın kaydını yapmamışız. Aslında böyle yarım saat falan kapanış konuşması yaptık ama kaydetmemişiz ve bundan hani eve dönene kadar haberdar da olmadık. Bu yüzden kapanışı yapamadık. Ben de işte okuldan gelir gelmez videonun kapanışını yapayım dedim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenip aşağıdan abone olmayı unutmayın. Yukarıdan i butonundan Almina'nın kanalında çektiğimiz videoya da gidebilirsiniz. Onda da hem lokma yaptığımız bir video çektik, hem de yine buraya bırakıyorum. Buradan da lise tavsiyeleri videosu çektik. Oradan gidip izleyebilirsiniz. Almina'nın kanalı yeni olduğu için hem benden ona bir selam yollarsanız ve kanalına abone olursanız hem ben hem de o çok mutlu olur eminim ki. Bu yüzden şimdiden çok teşekkür ederim. Videomu buraya kadar izlediğiniz için de teşekkür ederim. Yana Instagram'ı bırakıyorum. Oradan da böyle içerikler paylaşıyorum. Eğer bakmak isterseniz yukarısında kullanıcı adım var. Oradan ekleyebilirsiniz. Ya da açıklamalar kısmına her zaman olduğu gibi yine kullanıcı adımı bırakıyorum. Oradan da bakıp ekleyebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.